Dedin ki Aykut'a adayım dedin. Ondan önce sinyallerini zaten vermiştin. Birkaç kere adını anmıştın. Günlerce burada kızlar, diğer gelin adayları bunu dile getirdiler. Ben gene sesimi çıkarmadım. elli kere de aynısını yaptın. Galada da adayım dedin. Şimdi diyorsun ki e üç tane gelin adayı söylediler, ben yokum.
Peki bir şey söyleyeceğim Seda Hanım.
Neyse konumuz bu değil. Boş ver. Buyurun Seda Hanım. Ben konuşmak istemiyorum seninle bu konuları.
Ee,
İşte o zaman benim dediğime çıkıyor. Hani ikiniz de Aykut'tan bir dönem bir muzdarip olduğunuza geliyor bu iş.
Aykut bir kere bile ağzından böyle bir şey çıkmadı.
ay,
İlk sorduğumda da bana dedi kelime. Kardeşim dedim ki bak böyle bir şey hissediyorum. Yüzü burada. Sen dedim bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ha tabii ki bir şey karar aldım, ben sana bir şey diyemem ama dedim. Tepkilerim farklı olur. Dedi ki ben dedi öyle bir şeyi asla iki cihan bir araya gelse düşünmüyorum dedi. Ama onun üstüne tabii ki biz bunu gelip Rabia Hanım'a söylemedik ama.
Didem'e neden peki öyle demedi?
Peki sen halen Rabia'yı kıskanıyor musun?
Bir dakika, bir dakika.
Hı?
Sen halen Rabia'yı kıskanıyor musun? Çünkü şu anda Rabia'nın sözlerini çok vallahi ben bile unutmuşum ikinizi.
Hı hı.
Senin oradaki bakışın hoşuma gittiği için hani böyle.
E Seda Hanım kıskanmazsa zaten müdahil olmaz konuya.
Bir de ben şöyle bir şey söyledim hani Rabia için.
Hayır.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Kıskanıyor bence.
Aykut
Sen halen Rabia'yı kıskanıyor musun?
Kıskanmaktan ziyade hala adını ağzına alıyor. Aday değilim diyor.
almıyorum
Yani
Sen kıskanıyor musun kanka?
Gökhan.
kıskanıyor musun?
Bak ben almıyorum. Ben
Sen kıskanıyor
He, sen Allah
aday falan
musun?
Allah ya, bana
değilim.
Onu söyle.
sorsun.
Seda Hanım, üç tane aday var orada.
Konumuz ben değilim Aykut.
Rabia kelimesi geçiyor mu? Beni Aykut'la böyle hiç konuşurken gördünüz mü o e, şeylerde?
Ya
Yok.
Arkadaşım zaten Aykut Rabia'yı istiyorum demiyor.
Ben konuşmadım zaten.
Sen söylüyorsun bunu sürekli.
Canım ben istemiyorum. Ne alakası var ya?
Bana canım diye konuşma bu bir.
Üç tane aday geliyor.
İkincisi sen söylüyorsun bunu.
bak canım diye
Ben mi söylüyorum?
Galada sen söylemedin mi?
konuşma diyorsun ama.
Ne?
Yüzü gülüyor.
Galada sen söylemedin mi?
Yüzü gülüyor, görüyor
Bugün sabahtan beri
Ne Aykut ya? Bir orada sinirimden söyledim. Ne
musun?
ya bırak günler boyunca Aykut Aykut dedin.
Aykut'un yanına bile gitmedim. Bırak ya.
Bugün de gün boyu Aykut'u savunacak burada bir sürü insan var.
Ne Aykut'u ya? Aykut'un ben sesini bile bilmiyorum ya.
Burada insan var. Sen sabahtan beri Aykut'u savunuyorsun.
Ben mi savunuyorum? Seda Hanım bana bir şey sorduğu için orada ben Aykut dedim.
Ya sen araya girdiğin için soruyor.
Ne alakası var ya?
Ama en dikkatli de sana senin yaptığın yorumu ezberliyor.
Ben girmedim ya.
E ne yapacağım?
Rabia'yı kıskanıyor musun?
Kalkıp Gamze'ye mi diyeyim niye konuşuyorsun diye.
Rabia'yı kıskanıyor musun?
Mantıklı geliyor mu?
Çevirme. Rabia'yı kıskanıyor musun?
Takılıyor.
Ram kıskanıyor.
Kıskanıyor ya.
Kıskanıyor.
Niye bu kadar takılsın Seda Hanım?
Ben Rabia ile bir daha birlikte olmam.
Kıskanırlar.
Bu kaçıncı aynı mevzuyu açışı
Tekrar söylüyorum.
Ben de.
ya?
Peki o zaman efendim bazen insan...
Kıskan kıskanıyorsam evet kıskanıyorum. Ama Rabia benim için bitmiştir yani.
Ha? Ha ama kıskanıyorum da itiraf et yani.
Ben de aynı şeyleri söylemiştim zaten.
Yok he, olmam Allah.
Tamam
Ben böyle
Ya bir tane...
ben de aynı şeyleri söyledim sana.
dilinin kemiği olmayan hiçbir kadınla birlikte olamam Seda Hanım. Dilinin kemiği olacak, düşünecek, konuşurken düşünecek.
Ha ha evet. Kendinden, kendinden çok iyi biliyorsun.
Ama kendini de alıkoyamıyorsun yani.
Bak hala boş konuşuyorsun.
Canım senin de dilinin kemiği yok.
Benle konuşurken canım diye konuşma.
Ya Gökhan o zaman ne diyeyim?
Gökhan de o zaman.
İyi Gökhan.
Allah Allah.
Allah Allah ya.
Zaten konuşurken herkese bebeğim, hayatım, aşkım diyen bir tip.
Bebeğim hayatım.
Benle konuşma öyle ya.
Benim bir kere dilim alışmış
Farkım olsun diyor yani.
Allah Allah.
tamam mı? Sen de bunu biliyorsun.
Ne?
Dilim alışmış. Tamam söylemiyorum ya.
Sana da mı aşkım desin?
Evet dilin alış. Acaba dili niye alışmış?
Niye alışmış ne bileyim ya.
Sana da mı aşkım desin? Sana da mı bebeğim desin?
Sana da mı aşkım desin?
Kızlar evinde söylüyorum.
Bana demesin, ben basitleştirmesin olayı ya.
<laughs> Vay.
Ha sana, sana ben aşkım demedim ki hiç.
Canım benim, o izni ben ver.
O süreçte.
O izni ben vermedim yani.
Senin derdim. Tamam ben de sana izin vermedim.
He.
Aha evet.
Ya peki madem izin vermedin,
Allah.
Hı hı.
neden acaba halen Rabia'nın